Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de çok şükür iyiyiz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim bugün. Bugün size çiçeklerimi göstermek istedim. Artık yaz geldi. Bakar mısınız çiçeğimin güzelliğine, ne kadar güzel açmışlar. Bu çiçeği ben geçen sene pazardan almıştım. Böyle birkaç tane çiçek almıştım, değişik çiçekler. İki tanesi kurudu. Buna bir şey olmadı. Bu da bu sene böyle güzel açtı. Çok güzel rengi var. Bir de A101'den çilek almıştım. 3 kök almıştım. Bir kökü kurudu. 2 kök kaldı. Onlar da sanki böyle hastalıklı gibiler. Daha büyümeden bu şekilde çürüyorlar nedense. Bunu da 2-3 gün arayla azar azar suluyorum. Burada da A101'den aldığım çiçek tohumları var. İsimlerini unutmamak için karşılarına şöyle kağıtlarını koydum. Bu papatya, yani bu taraf bahçe papatyası, iri papatyalardan. Bu taraf karışık aslan ağzı, Latin çiçeği. Bunu da ismini kesmişim yanlışlıkla. İsmini bilen arkadaşlarım varsa da yazarlarsa sevinirim. Bayağı da büyüdüler. Bunlardan çoktu. İlk önce çıkanları bahçeye ektim arkadaşlar, büyüyenleri. Bunları da sonrasında yine bahçeye ekeceğim. Bir de bunlar da gül ağaçlarından, gül dallarından koparmış olduğum dallar. Onları da 5 litrelik su şişelerine koydum. Böyle köklendikleri zaman bahçeye ekeceğim. Burada beyaz leylak ağacından koparmış olduğum fidanlar var. Bu mor leylak ağacından koparmış olduğum fidan. Koyu mor. Bunlar açık mor leylak ağacı. Bunlar hep açık mor. Bu saksıda da aloe vera çiçeğim var. Burada yine gül dallarından koparmış olduğum fidanlarım var. Onları da yine köklenmesi için 5 litrelik su şişelerine koydum. Burada da yine 5 litrelik su şişesinde elma ağacından koparmış olduğum fidanlar var. Ve armut olması gerekiyor şu da. Armut ağacından koparmış olduğum fidanlar var. Onlar da köklendikten sonra onları da bahçeye ekeceğiz. Burada da sardunya çiçeklerim var. Bunları da kayınvalidem çatı katında saksıda yetiştirdi. Onlardan birkaç dal kopardım, saksıya ektim. Bunlar da pazardan aldığım çiçeklerin fidanlarından. Şundan birkaç dal yine koparıp saksıya ektim. Bunları da yine ayrı saksılara ekeceğim. Şimdilik böyle ektim. Çiçeklerim böyle.
Evde çiçek fazla bakamıyorum çünkü iki tane kedim var. Kara ile Şirin sağ olsun. Onlar yapraklarını çok koparıyor ve toprakları çok eşeliyor. Bu sefer çiçekler çok çabuk kuruyor arkadaşlar. O yüzden evde çiçek bakamıyorum. Ama bahçe çiçeklerim çok var. Bunları da bahçeye ekeceğim kısmetse. Eğer köklenirlerse. Bir internette görmüştüm. Böyle köklenme oluyormuş. Sular azaldıkça üzerine su ilave ediyorum. Bu şekilde tazelemiş oluyorum. Böyle bugün birazcık rüzgar var ama gene de çok değil. Kısmetse bahçeye gitmeyi düşünüyoruz. Gidersek orada tekrar sizlerle görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biz bahçeye geldik. Sizlere leylak ağacını göstermek istiyorum. Benim suya koyduğum dallar bunlardan arkadaşlar. Eğer köklenirse ektiğimde böyle olacak. Çiçekleri böyle. Çok da güzel kokuyor. Harika bir kokusu var. Hem beyazı var hem koyu moru hem de böyle açık moru. 3 çeşit dal koydum. Suda filizlensin diye. Bahçemizi de bu arada komşumuz sağ olsun yine biçmiş otları. Kendi koyunları var. Hem koyunları faydalanıyor hem de biz geldiğimizde böyle bahçemiz tertemiz görünmüş oluyor. Ellerine emeğine sağlık komşumuzun, sağ olsun. Böyle mis gibi yapmış. Şuraya da ağaçlardan kestiğimiz dalları koymuştuk. Onun etrafını yapamamış ortada dallar olduğu için onları da eşim küçük küçük kesip şöyle geçen sefer geldiğimizde onları böyle küçük küçük kesti. Şuraya böyle birazını istifledi. Diğerlerini de yine aynı şekilde kesip buraya dizeceğiz. Kışın yakması iyi olacak. Ya da yazın komposta falan yaptığımda biliyorsunuz erik kompostası falan yapıyorum bol bol. Onları yaparken de yine burada kaynatacağım. Onlar da yanmış olacak. Dutlar donmuştu arkadaşlar ama yine yeşermeye başlamış. Kurtarmış kendini sanki. Şöyle yine yeşil yeşil yaprakları görünce eşim de ben de bayağı bir sevindik. Üzülmüştük. Bunlar kara dut. Kara dutlar dondu diye, kurudu diye üzülmüştük. Ama gördüğünüz gibi onlar da yeşillenmeye başlamış minik minik. Yani kurtarmış kendini. Şöyle 3-4 tane dut ağacımız var. Ceviz ağaçlarımız kurudu sanırım. Onlar geçen sene de yoktu. Bu sene de yine yeşil yaprak üzerinde yok. Onları da bayağı bir üzüldük. Çok don vurdu. Çünkü çok soğuk oldu.
Bayağı bir kuru. Tekrardan yeşerir mi bilinmez. İnşallah kurtarır kendini ama hiç sanmıyorum çünkü bayağı kurumuş. Hiç üzerinde yeşil yaprak yok. Hı?
Şurada da gitmiş. Çok güzel.
Aa, eriklere bakar mısınız? Ne kadar büyümüşler. Erik ağacında erik var ama bu sene biraz az var. Çünkü bir sene çok yapıyorlar, bir sene az yapıyorlar arkadaşlar. Bir sene dinleniyor ağaçlar diye biliyorum. Ama yine üzerinde erik var. Şurada yine bir tane daha gördüm. Dediğim gibi bu sene biraz daha az var erik. Geçen sene daha çoktu. Bu da yine erik ağacımız. Bunların cinsleri aynı. Burada da yine bu ağaçta da seyrek de olsa erik var. Maşallah bayağı da irileşmişler. Bunlar labada arkadaşlar. Bu labadalardan geçen geldiğimde, geçen hafta tazelerinden böyle koparıp yemek yaptım. Yemeğini yaptım. Aynı ıspanak gibi içerisine pirinç koyarak pişirdim. Çok güzel oldu. Üzerinde sarımsaklı yoğurtlu. Aynı ıspanak yemeği gibi pişirebiliyor. Bir de bunun sarması da oluyormuş. Sarmasını hiç denemedim. Ama tazelerinden gene toplayabilirsem bugün varsa sarmasını da deneyeceğim. Karadut sarması sarmıştım arkadaşlar. Çok lezzetli olmuştu ve çok faydalı. Kanseri falan çok iyi geliyormuş. Tadı da çok güzel olmuştu. Taze taze uçlarındaki parlak yaprakları toplamıştım karadutun da yine karadut ağacından. Onlardan da sarma yapmıştım. Gerçekten güzel olmuştu. Sarmayı biz çok seviyoruz. Benim çocuklarım sarmayı çok seviyor ve çips gibi yiyorlar. Bir tencere sarmayı akşama kadar bitirirler. O derece seviyorlar. Bu da yine erik ağacı. Bunlar da gül fidesi. Bunları da birkaç ay önce ektik. Onlar da yeşermeye başlamışlar. Tutmuşlar. Lavanta çiçeği de güzel oluyor. Güzel kokuyor. Onlar da tutmuşlar. Bu kenardakiler labada arkadaşlar. Dediğim gibi bunlardan yine gitmeden toplayacağım. Bunlar da karamık. Karamık diye biliyorum. Meyvesi güzel oluyor. Reçeli de güzel oluyor.
Burada da bir sürü ısırgan otu var. Bunların da yemeğini yapıyorlar. Ama ben hiç denemedim. Kenarlarda yine üzüm yaprakları, üzüm asması. Karamık, labada, kendinden biten bir sürü ot var. Kimler gelmiş? Otlar da biçildiği için tavuklar da eşeleniyor. Bu da armut ağacı. Bundan da yine bir dal koparıp suya koyduk köklensin diye. 5 litrelik suya koydum. Sizlere göstermiştim. Köklendiği zaman onu da ekmeyi düşünüyoruz. Nar ağaçlarımız yapraklanmış. Kenarlarda da asma yapraklarımız, üzüm yapraklarımız. Bunların da sarması güzel oluyor. Yine yaprağı çok güzel. Ayrık yapraklı değil. Sarması güzel oluyor. Bu da benim fındık ağacım. Geçen sene fındık vermişti arkadaşlar. Epeydir fındık görmüyorduk üzerinde. Bunu biz ekeli bayağı bir oldu. 7-8 sene belki olmuştur. İlk defa geçen sene üzerinde fındık gördük. İnşallah bu sene de biraz daha çok verir. Ben kendim Düzceliyim. Bizim köyde fındık çok olur bizim oralarda. Bugün bahçeye geldik. Bahçede aslında çok işimiz var. Ama evin içerisinde de biraz işimiz var. Soba tütmüştü. Bacanın olduğu yer biraz siyah oldu, kurum oldu arkadaşlar. Orayı temizleyeceğiz. Bir de o odayı kireç yapmayı düşünüyoruz. Bugün o işlerle uğraşacağız. Eğer vaktimiz kalırsa da o ağaç dallarını eşim yine küçük küçük doğrayıp istifleyecek oraya. Günler uzadı artık. Bakalım. Şimdilik bize kolay gelsin. Sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Bunu bana ver.
Hı hı.
Ne yapacağız? Baksana bunların nasıl kalmış bunun içinde cevizler mevizler.
Kargalar atmıştır bacadan.
Ha olabilir ha. Bence onlar da kara.
O da olabilir.
Çünkü geçen şeye çıktık ya, kargalar orada şey yapıyordu. Toplantı yapıyorlardı.
<laughs>
Genel kurul yapıyorlar.
Camın üstünde de Fransız korneşleri vardı. Ama çok kullanışlı değil arkadaşlar. Devamlı vidaları çıkıyordu. Şimdi eşim çıkardı onları. Deliklerin olduğu yere de kireç sürüyor. Kapamak için. Şurada şöyle onları çıkartıp oraya korneş taktıracağım ama altındaki güneşlik duracak. Korneş daha iyi diye düşünüyorum. Bacanın olduğu yer bayağı bir isti. Kapkara is olmuştu. Orayı sildik. Şimdi Fransız korneşlerin olduğu delikleri kapatıyor eşim. Onları çıkardık. Oraları da normal korneş taktıracağım. Fransız korneşi güzel duruyor ama birazcık kullanışsız. O yüzden onları çıkartacağız. Sonrasında da kireç yapacağız duvarları.
Arkadaşlar şimdi artık eve dönüyoruz. Saat 10'u 20 geçiyor. Bugün bayağı bir iş yaptık eşimle beraber. Yorulduk. Videomu da sizlerle büyük bir ihtimal yine yarın paylaşacağım. Çünkü geç oldu. Anca editlerim bu gece. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.